Günaydın. Bugün ne yapacağız biz? İyi ki doğdun Naz. İyi ki doğdun <laughs> Naz. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Alkış yapacağız sonra. Değil mi? Sen de alkışlayacak mı? Yapmasınlar mı alkış? Alkışlayacak mı? Herkese günaydınlar. Bol enerjili bir gün olsun inşallah. İnşallah doğum günümüz çok güzel geçer. Şu anda biz kalkalı bayağı oldu ama ben hazırlanmak için birazcık geç kaldım. Şimdi hemen hazırlanmaya başlıyorum. Tunca içeride nasıl şarkı açmış. Makyaj öncesi nemlendiricimi sürüyorum. Daha doğrusu makyaj bazı diyeyim. Şu an size böyle detaylı anlatabilecek miyim bilmiyorum ama birazcık hızlı hazırlanmam gerekiyor. Ardından hemen şöyle fondötenimi uygulayacağım. Biz hazırız. Biz mekana geldik. Dilara Hanım'la yeni tanıştık. Daha önce hep telefonda görüştük. Bana da bir arkadaşım tavsiye etmişti. Size birazdan göstereceğim ama ben şu anda konsepti gördüm. Ay çok beğendim.
Çok teşekkür ederiz. Umarım dediğim gibi güzel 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 yaşları olur.
Gerçekten çok duygulandım, çok beğendim.
Emeğimiz olduğu için de biz de çok mutluyuz.
Ay çok çok beğendim ya. Gerçekten çok beğendim. Dilara Hanım'ın sayfasını buraya bırakacağım sizler için. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok beğendim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Doğum günü çocukları doğum günlerinde ne yapıyorlardı?
Uyuyorlar.
<laughs>
Yani doğum günü anneye şey oluyor. Eziyet oluyor.
Evet, ne oldu? Tabii ki Naz. Ciyak ciyak ağlamayan çocuk bir ağladı bir ağladı. Bir uyusun uyansın. Artık ondan sonra. Ama çok beğendim ya. Gerçekten konsepti çok beğendim.
Nas uyandı, keyfi yerine geldi şu anda. Uykusunu alınca. Mina öp bir kere. Nasıl? Öpsene. Hadi öp bir kere. Öp buradan.
Mila kameraları anlıyor, çok çekiniyor.
Evet, bak hemen anladı. Şu an kamera açık diye öpmüyor bak. Ay, o da senin elini tutuyor.
Tut elini bebeği. Tut elini bebeği.
Rabiş. Biz birbirimizin doğum gününü kutlarken iki kızımızın birbirinin doğum gününü kutlaması.
Ben tutuyorum Yerim çok tatlı bu ya.
Mina.
Bak anneciğim.
Rabişim ya.
Çok tatlı kız bu, çok tatlı kız.
Şimdi onun karnının... Bak lafını da soktu gene. Şimdi karnını doyurayım ben. Nasıl kahvaltısını ettireyim. Ondan sonra da üstünü değiştireceğim. Geri elbisemizi giyineceğiz. Al bakayım.
Naz gel bana.
Gitmiyorum.
Gel.
Bana gel anneciğim, bana gel.
Bir dakika bırakın ya, Allah Allah.
O abileri olarak o koruyucu.
Naz.
Ömer. Ömer sahile gezmeye gitsinler mi? İkisi. Tatlımlar. Berincim nasılsın? İyiyim. Teyzoşum. Evet. Ya. Babişim. Doğum günü. Ne düşünüyorsun? Afiyet olsun. Bize bir türkü söyleyecek misin? <laughs>
Burada bir çitlenbik var. Çitlenbik. Bakışlar çok iyi. Peki bu ayaklar, bu ayaklar.
Heh, gel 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 Mina.
He, bu ayaklar.
İçirelim mi suyunu?
Değil misin sen çitlenbik?
Ver suyunu içsin.
Değil misin? Nesin peki? Hı? Oh. Yediriyordu anası durmadan. <laughs> Canım kuzenime sesleniyorum. Çocuğunu benimle aynı gün doğurmayı nasıl başardın? Çekiyor mu beni düzgün?
Evet. Ama kameraya bak.
Kameraya mı bakayım? Anne tam çekiyor mu beni?
Evet.
Şimdi çok sevdiğim kuzenime birkaç cümle kurmak <laughs> istiyorum buradan. Öncelikle beni ne kadar çok sevdiğini.
Ne yapıyorsun?
Öncelikle beni ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Çünkü çocuğunu bu yüzden benimle aynı gün doğurdu. <laughs> İnşallah bütün huyu suyu bana benzer. <laughs> Tam çekiyor değil mi? Yüzümü alıyor. İnşallah bunu YouTube hesabında paylaşırsın.
Sen de alkışla Beren.
Benim minik kızımın uykusu varmış ilk gittiğimizde ya. Ondan sonra o kadar güzel durdu ki. Tam pasta üfleneceği esnada şimdi herkes alkışlıyor ya. Sonra alkış duruyor. Bu sefer nasıl alkışlamaya başlıyor? Hani herkes alkışlasın diye tekrar. Gerçekten doğum günü. Aa, Nas'ın yengesi. Aa. <laughs> Uzak kaldık. Gel. Gel. Neyse tamam peki. Şimdi Damla ile Tuna da bize geliyor. Biz bayağı bir oturduk. Birlikte vakit geçirdik hep birlikte. O kadar güzeldi ki her şey gerçekten çok güzeldi. İstediğim gibi oldu. Herkes çok eğlendi. Benim için çok güzeldi. Ve gelen herkesin memnun kalması beni çok mutlu etti. Hele ki Dilara Hanım'a gerçekten bizim konseptimizi hazırlayan Dilara Hanım'la da şu şekilde tanıştım. Çok sevdiğim bir arkadaşım Esra.
Böyle Instagram'da ben yer ararken o bana tavsiye etti. Bize bu yeri de Dilara Hanım tavsiye etmişti. Kızının doğum gününü burada yapmıştı. Organizasyonumuzu yapan Dilara Hanım'a çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten Esra bizi iyi ki tanıştırmış. Aynı şekilde elbisemizi, Nas'ın elbisesini diktirdiğim sayfa. Onu da bana bir takipçim tavsiye etti. Takipçimin tanıdığı sipariş vermişti. Oradan da gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Çok memnun kaldım. Hani Nas'ın elbisesi pullu olduğu halde içi astarlıydı. Kesinlikle Nas'ı rahatsız etmedi. O konuda çok tereddütte kalmıştım. Hatta arkadaşa da sormuştum. Çok güzeldi ya. Her şey istediğim gibi oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Vlogumu da bir yandan bir Damla çekti, bir yandan Burcu çekti. O yüzden şu an neler çektiler, hani neler var hiç bilmiyorum. Artık editlediğim zaman göreceğim ben de. Herkese çok teşekkür ederim. Herkesin ayağına sağlık. Şimdi evimize geçiyoruz. <laughs> Kızımın arabası burada. Tunca 2 dakika bir bakkala uğradı. Akşam belki hep birlikte Damla, Tuna, ben, Naz yemeğe gideriz. Annemler bu akşam tatile gidecekler teyzemlerle birlikte. Naz şu an annemlerdeydi.
Kızımın audisini çektim mi?
Evet. Annemler erken kalktılar. Daha doğrusu aile büyüklerimiz hep böyle erken kalktı. Erken derken aslında doğum günü bittikten sonra kalktılar ama biz bir saat daha takıldık orada. Şöyle bir oturduk, dinlendik, kahve falan içtik hep birlikte arkadaşlarımızla. Özge, Tansu, Rabia, Ali, Burcu, Tuna, Damla, ben. Hepimiz kaldık. Çok uykusu vardı. O yüzden annemle birlikte hani nasıl da gönderdim. Hani biraz dinlensin dedim. Çünkü Naz da yoruldu. Ay Mina ile Ömer'le o kadar güzel vakit geçirdiler ki. Zaten Mina ile Nas'ın o arabada birlikte gezmesi. İnşallah ilerleyen zamanda Rabia, Hanife, ben, Ezgi. Yani bizim arkadaşlıklarımız gibi olur arkadaşlıkları. Şu an çok eşyamız var. Hediyelere bakamadım. Herkes çok güzel hediyeler getirmiş. Onlara da şimdi bakacağım. Ama kameramın şarjı bitiyor. Eve gidip hemen şarja takmam lazım.
Tamam.
Şu anda açlıktan Damla'nın başı ağrıyor. Benim başım dönüyor. Ben kahvaltı bile etmedim. Yani o doğum günü <laughs> esnasında hani kahvaltılı olmuştu doğum günümüz. Ama kahvaltı bile etmedim. Kızımın pastasından bile yiyemedim. Şimdi de şöyle Tuna, Damla, ben, Tunca, Naz. Yemeğe geldik sahile. Tuncacığım nasılsın?
Canım. Yorgun, aç.
<laughs>
Uykusuz, susuz. Yok, kesinlikle güzeldi canım.
Çok keyifliydi, çok güzeldi evet. Şimdi bir yemek yiyeyim, bir kendime geleyim. Bak yemek yedikten sonra enerjim tavan. Bir yemeğimi yiyeyim.
Çıkışta da bir dondurma yapıştırırız buradan.
Aa evet. Eve geldikten sonra size vlog çekemedim çünkü kameramın artık şarjı bitmişti. Onun dolmasını bekledim. Hediyelerimizi hala açamadık. Onları da artık akşam yani gece açarım. Şöyle bir sakin kafayla. Onların da hepsine tek tek bakacağım. Sizlerle de paylaşırım.
Şu an bir tek yemek yemek istiyorum. Eve gittiğimizde dinlendik. Nasıl annemler de uyumamıştı. Evde uyudu. Annemler de Ömer'le, Ayşe'yle, Zeynep'le, Beren'le oynamış. O yüzden çocukları görünce uyumadı. Naz, bize bir konuşma yapar mısın?
Ya tam şeyse o Duracell diğer piller.
Nasıldı bugün anneciğim?
Nasıl hep Duracell ama.
He? Nasıldı bugün? Bize bir konuşma yapar mısın bugün için?
Oley.
Şu an yemek yiyorum diyor. Naz. İyi ki doğdun Naz. İyi ki doğdun Naz. Alkış yap sen de. İyi ki doğdun, <laughs> iyi ki doğdun Naz. Alkış. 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 Evet, alkışlar Nas'a. Gel yanıma, hediyelerine bakalım hadi. Bak sana gelmiş bir sürü hediye, bakalım mı? Daha bakamadık. Bugün günlerden ne? Günleri karıştırdım. Pazartesi. Gerçi evet, dün Nas'ın doğum günü kutlamıştık. Aslında Nas'ın doğum günü bugün. Ama ay sinek girmiş içeri. Ne oldu anneciğim? Hediyelerini açacağız. Açalım mı? Biraz önce kimle görüştün sen? Teyzeyle, teyze. Dedeyle de görüştün, evet. Onlar tatile gitti, evet. <laughs> Dün akşam en son biz yemeğe giderken size vloguma devam ettim ama ondan sonra eve geldiğimizde o kadar çok yorgundum ki. Efendim anneciğim. O kadar çok yorgunduk ki. Efendim anneciğim. Evet. Ama anlatayım mı olan? Ama bir <laughs> anlatsaydım. He? Anlatayım mı? Tamam. Bak baba arıyor. Baba işten geliyor. Her neyse, ben dün akşam size eve gelince hediyeleri açacağımı söylemiştim. Ama dün akşam eve geldiğimizde o kadar çok yorgunduk ki. Yani direkt yatıp uyuduk biz de. Tabii eve geldiğimizde Nas bir uyandı. Anca bir saat içerisinde böyle bir tam derin uykuya dalabildi tekrar. Bugün de sabah kalktığımdan beri temizlik yapıyorum. Daha şu anda resmen şuraya, yani sırf vloguma devam edebilmek için yeni oturdum. Yemek yaptım. Bütün evi temizledim. Çamaşırları yıkadım. Kurutma makinesindeki çamaşırları katladım.
Yani bayağı her yeri böyle çektim, süpürdüm, sildim. Çünkü bilmiyorum sizde öyle oluyor mu ama bizde böyle özel günlerde çıkarken evden böyle ev bir dağılıyor. Yani bir de bütün camları açık bırakıp gittik. Çok sıcaktı çünkü. Bütün ev toz içerisinde kalmış. Camları komple açık bırakınca her yerden. O yüzden bayağı bir toz olmuştu ev. Şimdi de artık hediyelerimizi bir açalım dedik. Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi tam kim ne getirdi, nasıl oldu inanın karıştırdım. Böyle Mango'dan bir hediye kartımız var. Bununla oradan kızıma güzel güzel kıyafetler alırız, tamam mı? Sonra anneciğim bak ne almışlar sana, gel. Gel. Naz bak. Ay Naz'ın elbisesine bakın. Naz bakar mısın? Çok güzel. Ama onu bozma anneciğim, tamam mı? Bu hediye kartı. Bakayım, bakayım, bakayım. Naz çok güzel. Bak sana ne almışlar Naz. Bak çok güzel. Evet beğendin mi? Ama atma onu öyle. Çok çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Naz. Çok kokoş değil mi? Naz bak. Dur dur. Allah'ım ya Rabbim. Aa. Dur dur şunu çıkaralım. Heh. Bakar mısınız çantaya? Naz bunu böyle asacaksın anneciğim. Heh, böyle gezeceksin. Ay çok güzel. Bak bak. <laughs> Naz. Ya senin çantanı yerim ya. Dur nasıl açılıyormuş bu acaba? Dur bakalım anneciğim. Naz içerisinde oyuncaklar var. Aa, Allah'ım süslülüğün bu kadarı. Tarağı, aynası, Naz tokaları. Bakayım. Aa Naz bak telefonun. Telefona bakın. <laughs> Ah. Bak telefonun. Bu neymiş? Bu da böyle kalpli bir kutu. Böyle de minnoş bir kıyafetimiz. Aa, şurada da beyaz taytı varmış. Sıradaki hediyemiz. İçerisine para koymuşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Kesenize bereket. Benim için en önemli olan şey herkesin bir arada olmasıydı. Ve çok çok güzel oldu. Herkesin gelmesi yeter. Gelen herkesin de ayağına sağlık. Çok ama çok teşekkür ederiz. Bir de arabamız var. Onu zaten önceki vlogumda size göstermiştim, söylemiştim. Damla yengemiz ve Tuna amcamız almıştı onu çok önceden. Sonrasında 3 tane de altın takılmıştı. Çok çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi herkesin kesesine bereket. Aslında tarağını aldığına göre <laughs> artık bu vlogumuzu burada sonlandırabiliriz. Güzel dilekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederiz. C.
C. C. C. C. C. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And some